Evet arkadaşlar, yine boşluk doldurma sorusu aslında ya da eş anlamlı sözcüklerle ilgili bir soru. Yay ayraç içerisinde diyor ki verilen açıklamaya uymamaktadır. Tamam, bakalım. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar diyor ki birkaç kitabında Binbir Gece Masallarının eskicisinden diyor ki bahseder. İnsan hayatının tek düze, arkadaşlar tek düze, ben bunu söylemiştim aslında. Zaman zaman böyle soru çözerken ya da herhangi bir yerde gördüğümde söylüyorum kelimelerin anlamlarını. Hatta üstüne yazın diyorum çoğu zaman, hatırlıyorsanız. Tek düze monoton demektir arkadaşlar. Aynı şeylerin tekrarı demektir. Fevkalade olağanüstü demektir arkadaşlar. Evet, bu parantez içindeki ifadeleri şu kelimelerin yerine yazdığımızda anlam bozulmuyor. Etki bırakmak arkadaşlar kuvvetli bir biçimde etkilemek. Evet, bu da doğrudur. Ya eş anlamlısı olabilir bunlar. Peki ters yüz ederek demiş arkadaşlar. Tahrip ederek. Ters yüz, bakın bir gerçeği arkadaşlar bunun yanında diyor ki bazı yapımlar ise gerçeği ters yüz ederek diyor ki ters yüz. Ters yüz aslında arkadaşlar bakın tahrip etmek değildir. Tam tersini söylemek arkadaşlar. Yani yanlış söylemek, tahrip etmek değildir. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? 4 numaralı ifadenin açıklaması arkadaşlar yanlış verildi. Cevabımız ne olur? Böylece Diyarbakır oluyor. Evet.